Ustam Aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet hüzün Dilimde ay bir yara Düşüm kırık dökük Umudumun boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında sükut Yüreğim sana emanet sıkı tut Tut ki kancık pusulara düşmesin bir hain kuşunu gelip deşmesin Ustam Ne zaman o senin bildiğin zaman Ne sevda gördüğün masallardaki Eskiden halı tezgahına dokunurdu aşklar Nakış nakış çörpe kız ellerinde Mendillere yazılırdı isimler Yüreklere kazılırdı gizlice sevdalılar asil ve de yürekli sevdalar. Kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara günahkar gecelerden. Beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır. Zulüm tanır. Ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somon isterim senden, ne bir tas su. Ne taş yastıkta bir gece uykusu var gücün nasıl sükunetime. Çığlığım kopsun. Uzat ellerini güneşe dokun. Uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam, tut. Tut beni. Sür güne. Sür güne.